Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V'de ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Türk Expo Riyad iki bin yirmi üç fuarı Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde düzenleniyor. Denizli İhracatçılar Birliği'nin Info Stand'da katılım sağladığı fuara ilgi nasıl? Fuarda DENİB'i Başkan Yardımcısı İbrahim Uzunoğlu temsil ediyor. Uzunoğlu fuardaki standda ev tekstili, tarım, kablo, bakır, tel, doğal taş ve diğer sektörlerin tanıtımını gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bu yıl Türk Expo Riyad fuarının ilk yılı. Ee, uzun yıllardır biliyorsunuz Arabistan'la özellikle ülkeler arasındaki ilişkilerde bir gerginlik ve bir sıkıntı vardı. Çok yakın zamanda iki ülke devletinin başkanı bir araya gelmişlerdi ve bunun akabinde de Türk firmalarının ve Suudi Arabistan firmalarının bir araya gelip bir işbirlikteliğini tekrardan gerçekleştirmek adına bir fuar düzenleme ihtiyacı hissedildi ve yaklaşık yüz bir firmayla ve birçok sektörün katılmış olduğu ve ihracatçılar birliklerinin katılmış olduğu bir fuar düzenledik. Bunu İMMİB organizatörlüğünde düzenliyoruz. Ve bizler de Denizli İhracatçılar Birliği olarak görevimizin başındayız. Denizdeki tüm sektörleri, başta tekstil olmak üzere yine kablo, bakır, mermer, makine, kuru yemiş gibi bütün sektörlerimizi burada tanıtmaya ve temsil etmeye çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli Makine İhtisas O S B, Bozkurt O S B ve Çiğli O S B ile ilgili çalışmalar devam ederken O S B'lerin kurulması için öncü olan Denizli Sanayi Odası Başkanı Selim Kasapoğlu, Denizli O S B'ler kenti olacak dedi.
O S B sanayi üretimi için artık bundan sonra çok daha önemli. Niye önemli? İşte bu yeşil dönüşüm ve sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik kavramı için de artık önemli hale geldi. Çevresel etkileri sıfırlandığı, kontrol altına alındığı alanlar oluşturmamız lazım bizim sanayiciye ki yaptığı ürünü kolayca ihraç edebilsin. Avrupa normlarında, evrensel normlarda üretimler yapabilsin. Bu noktada O S B'leri önemsiyoruz ve O S B sayımızı artırmayı planlıyoruz. Bakımdan Bozkurt'ta O S B çalışmalarımız var. Bununla ilgili de fizibilite çalışmalarımızı şu an hazırlıyoruz. Etüt çalışmalarımız yapılıyor. Etütler hazırlanıyor. E, onu da kısa zamanda sanayicinin hizmetine sunmayı düşünüyoruz. Açıkça şunu söyleyebilirim. Sanayici makine ihtisas içinde, Bozkurt içinde gerçekten ilgili. E, şimdiden talepler almaya başladık bu bölgelerle ilgili. Tabii bunlar söylediğim gibi bizim üretimlerini kontrol edebildiğimiz, imarlarını kontrol edebildiğimiz bölgeler olacak, alanlar olacak ve biz bu alanlarda, yeni oluşturacağımız alanlarda yeşil O S B'ler oluşturmayı düşünüyoruz. İşte Sularımızı kontrol altına aldığımız, enerjilerini kontrol altına aldığımız alanlar oluşturmayı düşünüyoruz sanayicilere.
Depremin ardından Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta üretilen iplik tedariği sorunları asıl ne zaman başlar? Yavuz Çehre Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yavuz Çehre öngörülerini Metropol T V ile paylaştı.
İlk baştaki kadar büyük panik yok ama bunun sebebi ithal imkanlarını bizim çok hızlı kullanabilmiş olmamız. Zaten normalde iplik fiyatları Türkiye'de e, pahalıydı. Öyle olduğu için de birçok kişi ithal ediyordu. Ama bana sorarsan iki üç aylık bir hani etkisini göreceğimiz bir sıkıntı. Şu an görmüyoruz demek görmeyeceğiz anlamına gelmez. iki üç ay içerisinde biz bunun sıkıntısını yaşayacağız. Buradaki sıkıntı tedarikle ilgili olmaz daha çok. Maraş bölgesi bu iplik üretimindeki en önemli bölgelerden birisi. Ve orada çok ciddi bir know-how var. Çok ciddi bir pamuk stoğu var. Ve bunlar bir anda yok oldu. Bunun ne kadar büyük zarar açacağını açıkçası şu an kestirmek çok güç.
Denizli'de tarım ve hayvancılık sektöründe faaliyet gösteren Akgün Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Kaan Akgün, şap hastalığı ve kuraklığın hayvancılık sektörünü ne kadar etkilediğini açıkladı.
Denizli anlamında bizim şu anda bir şapla mücadele sürecimiz var. Çiftliklerimizde karantina uyguluyoruz. Kimseyi girip almıyoruz. Veterinerleri de kendi çizmelerimizle ağırlıyoruz. Yani olası bir durum olduğunda. Kesimler tamamen durdu. Hayvan alım satımları durdu. Çivril bölgesinde meralara hayvan çıkımı tamamen yasaklandı. Yani Avrupa'da, İtalya'da vesaire yerlerde çok büyük bir salgın var. Hayvanlar meralarda telef oluyor. Bu yani acı günleri nasıl atlatacağız? İnanın plan yapıyoruz, düşünüyoruz. Bir çare formül bakmaya çalışıyoruz. Bölge tarımı Çivril bölgesinde tarım gelişkin. Bizim Acıpayam yöresinde hayvancılık büyükbaş daha gelişkin. Meralar çok, otlaklar çok, küçükbaş gelişkin. Ama tabii kuraklık bizi etkiliyor, yağışlar yok. Önceden meralarda bir metre, bir metre yirmi santim ot olurdu. Hayvanlar yayılımla bu ülkeye bir katma değer sağlardı.
Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, üniversite olarak bu sıralar en büyük gündemlerinin deprem olduğunu belirterek bu gündem çerçevesinde yapılan ve yapılacak olan çalışmaları Metropol T V ile paylaştı.
Üniversitelerimiz on bir ilde, bu asrın felaketinde on bir ilde üniversiteler çok önemli rol oynadı. Bunu bizzat kendim gözlemledim. Üniversitelerin binaları ne kadar sağlamsa, bahçelerin de büyük olması, toplanma alanlarının oluşturulması, çadırların kurulması gibi depremin ilk andan itibaren çok büyük fonksiyonları var. Dolayısıyla biz de üniversitemizde öncelikle sağlık grubundan başlamak üzere hastanelerimizin, diş hekimliğinin deprem testlerini yapıyoruz. Tüm binalarımızın deprem testlerini yapacağız. Daha sonra buna göre belki de üniversiteyi fonksiyonel üniversite haline getireceğiz. Ama bizim açımızdan en önemli husus gelecek seneye, yani bu yaz ayı içerisinde gelecek seneye binalarımızın hazırlığını yapabilmek. Bizim en büyük arzumuz bu. Bu yönde çalışıyoruz şu anda.
Denizli'de turizm sektörü temsilcilerinden Köseoğlu Turizm Firma Ortağı Özlem Köseoğlu, seçim ve depremin turizm sektöründe rezervasyonları ne kadar etkilediğiyle ilgili Metropol'e açıklamalar yaptı.
Erken rezervasyon aslında iyi başlamıştı. Biz Ekim'de başladık rezervasyonlarımıza. Ama depremin etkisiyle bıçak gibi kesildi diyebiliriz. Depremden etkilenen vatandaşlarımız otellere yerleştirildi. Ve insanların da, yani depremden etkilenmese bile aslında seksen beş milyon da yaralı. O yüzden moraller bozuk, can sıkıcı. Herkes kendi elinden geleni yapmaya çalışıyor depremde zarar gören vatandaşlarımız için. O yüzden turizm çok etkilendi diyebilirim. Erken rezervasyonlar anlamında da, şu andaki rezervasyonlarda da kıpırdanma başladı açıkçası. Bu hafta ve önümüzdeki haftada kıpırdanmasını bekliyoruz. Hareketler başladı. Artık yaza doğru. Tabii seçim de etkili. Şimdi hani çok hızlı bizim gündemimiz yenileniyor. Sürekli yeni gündemler ekleniyor. Ama havaların ısınmasıyla beraber bunlar daha da hareketlenecektir.
M H P Denizli Milletvekili aday adayı Feridun Ünal, Metropol T V'de önemli bir iddiada bulundu. Ünal'a göre İyi Parti barajı geçemez ve daha önce M H P'den İyi Parti'ye giden oylar bu seçimde tekrar onlara döner.
Diğer siyasi partilere dönüp baktığımız zaman İyi Parti mesela kamuoyu araştırma şirketleri şişiriyor. Yani bunu herkes bunun farkında. Son e, masa devril, devrilmesi olayında bir sol görüşlü gazetecinin yazdığı bir şey var, yazı var. Diyor ki Meral Hanım sen neyin güvenip de bu masayı deviriyorsun? Senin oyun zaten yüzde yedi diyor. Şimdi aynı adam üç gün önce İyi Parti'nin oyu yüzde on yedi, yüzde yirmi diyordu. Meral Hanım masayı devirince senin oyun yüzde yedi zaten diyor. Şimdi öyle baktığınız zaman ben, bana göre İyi Parti baraj aşamayabilir. Baraj tehlikesi vardır İyi Parti. Baraj aşamayabilir. Dolayısıyla yedi milletvekilini üst siyasi parti bölüşür. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Denizli son yerel seçimlerde C H P kendisi aday çıkarmadı. İyi Parti'nin adayını çıkardılar değil mi? İyi Parti'nin barajı aşamaması durumunda. Bana göre aşamaz.
Sevgili seyirciler, Denizli Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefenli'nin yeğeni genç iş insanı Fatih Tefenlili, Kübra Demir'le birlikte Kültür Site'de düzenlenen nikah töreniyle dünya evine girdi.
İlk adımınızı atarak inşallah o yolculuğa başlayacaksınız. Allah'ım yolunuzu açık etsin. Hep güzelliklerle karşı karşıya gelin inşallah. Evet sevgili gençler, Evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde herhangi bir engel görülmemiştir. Bu beyanınızı bir de benim, şahitlerimizin ve tüm misafirlerimizin huzurunda sözle söylemenizi istiyoruz. Tabii ben nikah akdi gerçekleştirdiğimde bunun karşılığı, bedeli en az üç defa o beyanda bulunmak ve her biri bir öncekinden güçlü olacak. Üçüncüsü, bugüne kadar söylediğiniz en yüksek sesle, en şiddetli şekilde söylemenizi istiyoruz Fatih. Evet, Sayın Kübra Demir kendi arzu ve isteğiyle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Fatih Tefenli ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet, evet, evet.
Sayın Fatih Tefenli kendi arzu ve isteğiyle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Kübra Demir'le evlenmeyi kabul ettiniz mi? Evet, evet, evet.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Acıpayam ilçesinin Kelekçe Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu.
Biz burada büyükşehir olduktan sonra Acıpayam Belediye'mizle birlikte Gireniz bölgesinde ve Acıpayam'da tüm şehrimizde birçok hizmetleri yaparak yolumuzu devam ediyoruz. Birçok işler yaptık. E, Kelekçi'de çok yatırımlarımız oldu. Başımız üstüne. Yani biz de mutlu olduk. Sizlerin mutluluğu bizim için, ihtiyaçlarını gidermek bizim için vazifemiz. O, o noktada inşallah daha da güzel işler yapmayı Allah'ım bize nasip etsin. Burada gençlerimizin istediği bir halı saha vardı. Onu da başlamıştık, söz vermiştik, başladık, bitirdik. Bugün de orada bir şöyle birkaç defa topumuzu vuralım diyoruz. O gençlerle birlikte, orada sizlerle birlikte olalım istiyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah Kelekçimize. Evet gençler, şöyle siz de tutun elinde şöyle gelin. Evet gençler. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Gençlerimizi inşallah geleceğe daha güzel eylesin için. Durum, makas sağlasın. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Denizli Büyükşehir Belediyesi on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'ne özel bir anma programı düzenledi.
Biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'nda ecdadımız, dedelerimiz bu vatanı işgal etmek isteyen, kendilerini yurt etmek isteyen, bizleri buradan sürmek isteyen düşmanların saldırısı sonucunda orada çok çetin bir savaş gerçekleşti. Ve sonuçta ecdadımız gözünü kırpmadan mermiye karşı, düşmana karşı, sürgüye karşı koştu. Ve bu vatanı bize bıraktı. Orada yüz binlerce büyüğümüz, dedemiz şehit oldu. Kanını toprağa verdi, canını verdi ama vatanını vermedi, bayrağını indirtmedi.
Tabii orada çok değerli komutan vardı o gün. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz de o Çanakkale Savaşları'nda en önde komutanlık yaptı. Eğer biz bugün burada hür ve bağımsız yaşıyorsak, nefes alıyorsak ve bu ülke bizimse onun en büyük sağlayanı bu Çanakkale Zaferi'dir. Çanakkale'deki büyüklerimizin, ecdadımızın canını vermesi, kanını akıtması sonucunda bugün bize bu vatanı sağlamıştır.
Aldığı galibiyetlerde ligde üst sıraya tutunan Merkez Efendi Belediyesi Denizli Basket'te hedefler değişti mi? Söz şimdi Başkan Veli Deveciler'de.
Takım iyi basketbol oynuyor, keyif veren bir basketbol oynuyor ve kendiliğinden de başarılar geliyor. İşte bir deplasman sorunumuz var. Aslında deplasmanları da fena oynamıyoruz. Yani her maçı sonuna kadar oynuyoruz. Ama o sonda bir iki kırılma anında hatalar yapıyoruz. E birkaç maç sonra zannederim onu da atlatacağız. Hani deplasmanda da iyi maçlar kazanmaya başlayacağız. Valla Denizli çok keyifli günler bekliyor. Yani bizim için lig bayağı uzayacak gibi görünüyor playoff'la beraber. Çok değişik bir heyecan yaşayacağız. Biz de bu umutla bunu bekliyoruz. Doğru oyuncuları seçiyoruz. Bugüne kadar gelen buraya özellikle yabancı oyuncular ve yerli oyunculardaki tercihlerimizin doğru olduğunu artık görmeye başladık. Bizim Denizli olarak belirli standarttaki takımların bütçeleriyle ölçüşmemiz mümkün değil. O yüzden kendimize başka bir misyon edinmemiz lazım. Bu misyonda çok değerli oyuncular var. Hem yerli hem de yabancı. Ama bir türlü istedikleri yeri bulamamış, istediği takımı bulamamış, istediği organizasyonu, istediği hocayı bulamamış. Şimdi biz onları seçiyoruz, buluyoruz. Temelde zaten bizim istediğimiz oyuncularla bir yerlere gelebilmek. Bundan sonra bu takım misyonu böyle olacak. Arada yine bir hedef büyüteceğiz ama biz o ortamı koklayacağız, doğru işler yapacağız, doğru hamlelerle takım iyi yere gelecek. Gerçekten çok iyi çalışan bir ekip var. İyi de oyuncu arkadaşlarla çalışıyoruz. Hepsi çok heyecanlı, Denizli'yi çok seviyorlar. Hem yönetici arkadaşlarımızın hem takımın hem oyuncuların talebi Denizli halkının bu organizasyonu, bu işi sahiplenmesi.
Denizli Galatasaray Taraftarları Derneği Genel Kurul'a gitti ve başkanlığa Kazım Varlıker seçildi.
Denizli Galatasaray Derneği olarak ikinci olan genel kurulumuzu yaptık. Tek listeyle seçildik. on bir asil, on bir yedek üyemizle toplam yirmi iki yönetim kurulu toplam yirmi iki kişiyle tekrardan yeniden seçildik. Denizimize, Galatasaray'ımıza hayırlı olsun diliyorum. En büyük hedefimiz açıkçası ilk önce şampiyon olmak tabii ki. Şampiyon olduğumuz takdirde şampiyonluk balosu yapmak ve kupayı öncelikle Denizli'mize getirmek. En büyük hedefimiz bu. Diğer hedeflerimizden birisi tabii ki inşallah en yakın zamanda dernek binamızı açılışını yapmak ve üyelerimizi hizmetine sunmak istiyoruz. Şu an için biz ilk genel kurulu yaptığımızda altmış üç üyemiz vardı. Şu anda iki sene içerisinde biz yüz seksen beş üyeye ulaştık. İnşallah bundan sonra da tabii ki şampiyonlukla birlikte çok daha fazla üye alacağımızı düşünüyoruz. Çalışmamız her zaman titizlikle ve ciddiyetle devam edecektir.
Metropol T V'de ana haber bülteninin sonuna geldik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.